Şükürler olsun. Şükürler olsun ateşin düşmüş. Gün daha iyiydi. Bu sabahı beraber gördük ya. Bundan sonra bütün sabahları beraber uyanacağız biliyorum ben. Dayanacağım, vazgeçmeyeceğim. Aziz, duyuyorsun beni. Bak ben buradayım. Seni bırakmayacağım.
Sakın ninni söyleme.
Ninni yola çıkana söylenir. Ben sana asla ninni söylemeyeceğim. Aziz, Aziz biraz daha dayan ne olur. Bak hekim de gelecek, iyileşeceksin. Ne olur biraz daha dayan.
Dur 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 dur. Ee, ne oluyor? Doktor nerede?
Fransızlar Hekim Bey'i alıkoydu.
Allah kahretsin. Pierre'in işi bu.
Doktorun geleceğini nereden haber aldı bu adam?
Bilmiyorum. Tek bildiğim Aziz'in canına kastetti. Onu toprağa koymadan rahat etmeyecek bu adam.
Bakın bana bunu yapmaya hakkınız yok. Ben buraya bir hastamın hayatını kurtarmaya geldim.
Hasta için çok üzgün fakat bu da e, evrak eksik.
İyi de evraklarım eksik olsa sınırdan nasıl geçebilirim?
Sınırdan geçmek için izin var fakat başka ülkede hekimlik yapmak için çalışma izni yok. Burası Suriye toprakları ve burayı biz idare ediyoruz.
Saçmalık. Bakın beni burada tuttuğunuz her süre, her saniye çok önemli. Hastamın hayatta kalma şansını elinden alıyorsunuz. Lütfen yapmayın.
Yasalar insanlar üstündedir hekim bey.
Beni burada tutamayacaksınız.
Tutabilirim. François.
Bırakın! Bırakın! Zorluk çıkarmayın.
Beyefendi e, çalışma izni çıkana kadar bizimle misafir kalabilir.
Bakın bu yaptığınız zalimlik, bu yaptığınız barbarca bir şey. Ben bir hekimim. Bir insanın hayatına engel oluyorsunuz. Yapmayın, bakın lütfen.
Aziz Bey'im sabah nasıl yaptı acaba?
Zalimler doktoru da tuttular. Vicdanları kurusun inşallah.
Yok, bu böyle olmayacak.
Hadi arkadaşlar. Gidelim hep birlikte varalım Aziz Bey'imin alnınıza.
De hele bir durun. Böyle hep beraber olmaz. Birini gönderelim. Sorup bize havadis getirsin. Böyle hep beraber gidip bir de biz dert olmayalım.
O zaman ben bir koşu gidip kendim bakayım Aziz Bey'imin haline.
Tamam hadi Nuri çabuk haber ver bize. Adem Bey geldi.
Adem Bey'im. Aziz Bey'im nasıl? Öldük burada meraktan.
Beyim korkutuyorsun bizi.
Allah korusun. Bir şey oldu değil mi Aziz Bey'e?
Konuşsana beyim.
Ne yazık ki Aziz ölmek üzere.
Ne diyorsun sen beyim?
Gidişat öyle görünüyor. Hekim de tedavi edemiyor. Biliyorsunuz.
Ne yapacağız böyle? Eli kolu bağlı duracak mıyız? Gidelim varalım kapılarına.
Nuri, yapılacak bir şey olsaydı ailesi olarak biz yapardık. Size gerek kalmazdı. Payidarlar olarak Aziz ölüme terk edecek değiliz. Lakin bazı olacakların da önüne geçemezsiniz. Elbette Aziz'e bir şey olmasını istemeyiz. Ama ilerisine düşünmek lazım. Hazırlıklı olun diye söylüyorum. Hepinizin çoluğu çocuğu var. Ama endişelenmeyin. Eğer Aziz'e bir şey olursa ben varım. Biliyorsunuz ben bu atölyenin ortağıyım.
Efnan da var. Kocasının mirasını öylece ortada bırakmaz o. Hakkıyla devam ettirir Allah.
Öyle. Ama şu an böyle bir yeri idare edemez. Aziz'in yokluğunda düşmanları fırsat bilip buraya üşüşeceklerdir. Babam, Pierre. Dün Pierre'in söylediklerini duydunuz. Artık yalnızsınız.
Ne yapacağız peki?
Ben epeyce bir düşündüm. En doğru olan hisselerinizi bana satmanız. Böylece hem hisselerinizi hem de atölyeyi koruma altına almış oluruz.
Ne diyorsun sen Adem Bey? Aziz Bey'im ölüm döşeğinde, o nasıl laf?
Nuri sakin ol. Eğer Aziz'e bir şey olursa yoluma bana güvenenlerle devam etmek istiyorum. Bu benimle sizin aranızdaki güven sınavı. Eğer yarın sabaha kadar hisselerinizi bana satarsanız iki kat bedelini öderim. Ama eğer Aziz öldüğünde hisselerinizi bana satmaya gelirseniz bana zerre kadar güvenmeyen kimseyle aynı yolda yürümek istemiyorum. Nuri, burayı dediğim gibi eski haline getirmen iyi olmuş.
Adam ölüm döşeğinde, düşündüğümüze bak. Ana salma kendini, salma. Allah ya Resulallah. Beyim ölüm döşeğinde. Hiçbir şey olmayacak beyim.
Aziz, Efnan. Aziz gözünü açtı.
Ay Rabbime şükürler olsun.
Çok şükür.
Ne dedi? Konuştu mu? Ha?
Yok. Yok, sade gözünü açtı.
Olsun, o da yeter. Gözünü açmış ya. Dayanacağım ben diyor. Pes etmedim diyor, gördün mü?
Hekim de gelecek. Aziz direniyor. İyileşecek.
E o zaman hadi kursağımızdan bir iki lokma bir şey geçsin. Galip Bey buyur.
Ne oldu, kötü bir şey mi var?
Fransızlar gelen cerrahı almışlar. Vallahi Pierre durmuyor. Yaptıkları yetmedi. Şimdi de cerrahı alıkoydu. Papaz efendi Pierre'le konuşmaya gitti. Onu ikna edebileceğine inanıyor. Ama Pierre Aziz'in ölmesini istiyor. Eline geçen bu fırsatı kaçırmayacaktır.
Yetti gayrı ettikleri zulüm. Aziz'e zarar vermelerine izin vermeyeceğim.
Efnan! Galip!
Efnan!
Efnan! Efnan!
Efnan!
Bacım nereye?
Ay, Galip! Efnan! Efnan! Efnan!
Beyim, beyim mahvolduk biz.
Ne oluyorsun? Ne bu hal?
Konağa haciz geldi.
Ne?
Her şeyi götürüyorlar. Koltukları bile.
Rezil olduk. Allah o Pierre cezasını versin. Böyle bir günde bize yaptığına bak. Galip Bey hemen eve gidelim.
Gidelim.
Ben de geliyorum baba. Rabbim hikmetinden sual olunmaz ama verdin mi üst üste veriyorsun.